Herkese selam. Bugün aslında söylendiği zaman aklımıza sadece Mısır'daki dev yapıların geldiği fakat işin gerçeğinin neredeyse güneş sistemimize kadar dayandığı bir konuyu, yani piramitleri ele alacağız. Piramitler, insanlık tarihi boyunca gelen medeniyetlerin, bazen ölülerini gömdükleri bir mezarlık, bazen ayinlerini gerçekleştirdikleri bir tapınak, bazen de sadece güç göstermek ya da belirli bir bölgeyi işaretlemek için kullandıkları dikkat çekici yapılardır. Peki bu adamlar neden ağız birliği yapmış gibi sürekli bir piramit şekli yapı mimarisine girişmişler? Ve neden bu denli kompleks bir şekilde bu yapıları inşa etmişler? Gelin gerçeği birlikte bulalım. Tarihte piramitlere baktığımızda tüm ihtişamı ve gizemiyle dünya çapında piramit anlayışının temelini atan yapı Büyük Keops Piramidi. Hem olağanüstü inşa tekniği hem de ardındaki çözülemeyen sırlarla piramitler listesinde ilk sırada. Büyük piramitlerle ilgili internette sayısız özellik dolaşıyor. İçine süt koyunca yoğurt oluyor, yaralar hızlı iyileşiyor, bitkiler çabuk büyüyor gibi. Bunlar bu piramidin asıl özellikleri yanında önemsiz detaylar olduğu için bu videoda ele almayacağız. Biz daha mistik yanlarını ele alalım. Büyük Piramit, Mısır'daki çözülmemiş iki gizemden biri olarak adlandırılıyor. Piramidin önünde bulunan yarı insan, yarı aslan figürü ve Büyük Piramidin varlığı, kimler tarafından ne zaman yapıldığı günümüze dek hala gizemini sürdürüyor. Bunun nedeni ise yaptıkları her şey, her türlü detayı resmeden Mısırlıların ne hikmetse bu iki yapıya kesinlikle hiçbir ekleme yapmamış olmaları. Elimizde yapılış tarihlerine delil teşkil edebilecek tek şey yapılışlarındaki mimari sırlar. Piramidin önündeki yarı insan, yarı aslan figürünün yani Sphinx'in güneşin belirli bir tarihteki doğuş açısına göre hizalandığı efsanelerde yer alıyor. Pek çok Mısır tapınağında bu detay kullanılmış. Bu efsane Dünya Aslan Burcu'na girdiğinde tam olarak güneşin Sphinx'in gözlerine baktığı yerde doğduğu yönünde. Bu da milattan önce on bin beş yüz yılında yapılmış olması gerektiğini bize anlatıyor. Tarih kitaplarımıza göre bilinen en eski uygar medeniyet milattan önce altı bin yıllarında kurulmuş Sümerlilerdir. Bu yapısal sır Büyük Piramit'te de vardır. Giza piramitleri olarak adlandırılan üç piramit, gökyüzündeki Orion kemeri olarak adlandırılan üç yıldızın iz düşümü olacak şekilde inşa edilmişlerdir. Ve tıpkı Sphinx gibi Orion takım yıldızının piramitlere iz düşüm açısı sadece milattan önce on iki bin ile on iki bin beş yüz yılları arasında gerçekleşmiştir.
Yani Büyük Piramidi kim, oraya nasıl diktiyse bu tarihte yapmış olması gerekmektedir. Mimari gizemler bununla da bitmez. Büyük Piramit öyle hassas bir evrensel ve global trigonometri ile ayarlanmıştır ki, piramidin dört yüzeyi pusuladaki dört ana yönü tam olarak gösterir. Ve daha ilginç bir şekilde dünya haritasını düz bir şekilde açarsak, Büyük Piramit dünyanın kıtasal kütlesinin tam merkezinde bulunmaktadır. Bu derece hassas bir matematiksel hesap ve mimari teknik ancak son derece gelişmiş bir medeniyetin ürünü olabilir. Evet, dünyadaki en meşhur piramit belki Keops piramididir. Ama piramitlerin gerçek sırları sadece milattan önce ile sınırlı değildir. Başta da dediğim gibi piramit olgusu milattan önceki binlerce yılda dünyayı kasıp kavurmuştur. Ve pek çok antik uygarlık gerçekten muazzam mimarilere sahip piramitler yapmıştır. Güney Amerika'nın antik medeniyetleri en az Mısır kadar gelişmiş ve inanılmaz derecede matematik ve astronomi bilgisine sahip uygarlıklardır. Özellikle Aztek medeniyeti bu konuda zamanın en yüksek seviyesine erişmiş ve binlerce insanın yaşadığı dev şehirler inşa etmiştir. Bu şehirlerden bir tanesi barındırdığı astronomik sırlarla diğer şehirleri gölgesinde bırakmaktadır. Meşhur Teotihuacan. Yani Türkçe karşılığı tanrıların doğduğu şehir olan şehrin kimler tarafından, hangi tarihte kurulduğu hala gizemini koruyor. Teotihuacan, antik çağın New York'u sayılabilecek, zamanında yüz elli bin kişinin yaşadığı, sosyal ve bilimsel alanda en üst seviyeye erişmiş şehirdi. Fakat şehrin sırları nüfusu ya da kültürel gelişmişliğinde değil, üstün mimarisine koyduğu detaylarda yatmaktaydı. Şehir, astronomik olarak inanılmaz bir biçimde hem güneş sisteminin yeryüzündeki bir yansıması hem de Orion takım yıldızının bir yansıması olacak şekilde inşa edilmişti. Devasa güneş piramidi şehrin ortasında bulunuyor ve diğer küçük piramitler bunun etrafında güneş sistemindeki gezegenlerin yörünge mesafelerine uygun şekilde yerleştirilmiş. İlginçlikler bununla da bitmiyor. Güneş piramidinin kapladığı yüzey alanı tam olarak Mısır'daki Büyük Piramidin kapladığı alanla aynı, yüksekliği ise tam olarak yarısı kadar. Gelelim son antik medeniyetimize ve onun inanılmaz piramidine. Çin'deki Xi'an piramitleri, Çin'in Xi'an bölgesinde yüz kilometrelik bir alana dağılmış üç yüz tane piramitten oluşuyor. Çin hükümeti tarafından yasak bölge olduğu için piramitlerle ilgili edinilen bilgiler oldukça kısıtlı. Fakat yapılış tarihleri milattan önce altı bin yılına kadar uzandığı tahmin ediliyor.
Piramitlerin kökenleri hakkında net bir bilgi bulunmamakla birlikte kimin yaptığı ve ne için yaptığı da hala gizemini koruyor. Fakat son yapılan kısıtlı arkeolojik çalışmalar bazı piramitlerin içerisinde ve bölgede antik Türklere ait yazılar ve semboller ortaya çıkarmıştır. Ne yazık ki bu piramitler Çin hükümeti tarafından üzerine toprak dökülüp ağaçlandırma çalışmaları yapılıyor. Yani insanlık tarihi ve Türk tarihi ile ilgili pek çok şeyi değiştirebilecek bir kanıtı Çin hükümeti kasıtlı olarak yok ediyor. Peki bu Çin'deki piramitlerin önemi ne? Birincisi, tarihi insanlık kadar eski olan Türk ulusu hakkında sakladıkları bilgiler ve sırlar. İkincisi ise global piramit düzenindeki son halka olmaları. Çin'deki, Meksika'daki ve Mısır'daki piramitler ortak özelliklere sahip. Bu üç farklı kıtada bulunan piramitler belirli bir astronomik hizalanmaya sahip ve Orion takım yıldızı ile güçlü bir bağlantı gösteriyor. Her ne kadar bu üç medeniyetin kurucuları tam olarak bilinmese de efsanelere göre bu yapılar göklerden gelen tanrılar tarafından inşa edilmiş ya da onların rehberliğiyle yapılmıştır. İlginç olan bu uygarlıkların birbirlerinden tamamen bağımsız olmalarına rağmen aynı matematiksel düzeni kullanmaları ve benzer inşa tekniklerini tercih etmeleri. Bu durum piramitlerin yalnızca rastgele seçilmiş yapılar olmadığını, aksine bilinçli bir mühendislik anlayışıyla ve belirli bir amaca hizmet edecek şekilde tasarlandığını gösteriyor. Bu medeniyetlerin nasıl olup da böylesine benzer yapıları ve yıldızlarla uyumlu mimari düzenleri oluşturduğu hala tam olarak açıklanamıyor. Sadece bir tesadüf. Denk gelmiş yapmışlar. Sonuçta göklerdeki yıldızlara bakmışlar. Aralarında ne gibi bir ilişki olacak diyenler için bir bilgi daha vereyim. Hatırlarsanız Meksika'daki piramit Mısır'daki büyük piramidin tam olarak yarısı kadar bir yüksekliğe sahipti. Bu oran Orion kuşağındaki yıldızların parlaklık ve büyüklük farklarını yansıttığı düşünülen bir düzenleme ile oluşturulmakta. Yani antik insanlar yalnızca yeryüzünde yapılar inşa etmekle kalmamış, yıldızların konumu ve parlaklıklarıyla birebir uyum sağlayan ölçümleri bu yapıları tasarlamak için kullanmışlar. Dünyanın pek çok yerinde daha keşfedilmeyi bekleyen onlarca piramit var. Belki de bütün bunlar keşfedildiğinde aralarındaki bağlantılar ve sırların daha iyi anlaşılmasıyla insanlık tarihi hakkında yeni bir sayfa açılabilir ve gerçekten kim olduğumuzu ve neden geldiğimizi daha iyi anlayabiliriz. Şimdi gelelim biraz da dünya dışındaki piramit sırlarına. Yok artık, daha neler demeye gerek yok. Güneş sistemimizi daha yeni yeni gönderdiğimiz uydular ve sondalarla keşfetmeye başladık. Ve gerçekten insanı şaşırtacak anormallikler karşımıza çıkmaya başladı. Güneş sistemimizde şu an için en detaylı olarak keşfettiğimiz gezegen Mars ve ısrarla bu gezegene onlarca robot, uydu ve hatta iki bin otuz yılında insan yollamayı planlıyoruz. Peki ama neden?
Tamam, dünya dışı şartlarda bize en yakın ve en az ölümcül gezegen Mars. Fakat ölü bir gezegene bu denli düşkünlük insanı biraz düşündürüyor. Acaba Mars'ta özellikle aranılan bir şey mi var? Şimdi konuyu daha iyi anlamak için Mars'tan gelen bazı ilginç verilere bakalım. Merak adlı NASA robotu geçtiğimiz yıllarda Mars yüzeyinde keşif yaparken oldukça dikkat çekici bir görüntü yakaladı. Doğada kendiliğinden piramit şekli oluşumu neredeyse imkansızken bu fotoğrafta belirgin şekilde küçük bir piramit benzeri yapı görülmekte. NASA bu görüntüyle ilgili herhangi bir resmi açıklama yapmamış olsa da fotoğraf medyada büyük yankı uyandırdı. Fakat bu yalnızca bir giriş niteliğinde. Asıl ilginç olan kısım Mars'ın Sidonia bölgesi olarak bilinen ve bazı uzmanlar tarafından Mars'ın piramit bölgesi olarak adlandırılan alan. Bu bölgenin haritalandırılması sonucunda kutsal geometri olarak bilinen kadim bilgeliğin en temel prensiplerinden biri olan altın oran sistemine uygun yapılar olduğu fark edilmiştir. Bölgenin bir tarafında büyük ve küçük piramitler yer alıyor, bir tarafında Mars'taki meşhur insan yüzü tepesi bulunuyor, bir diğer tarafında ise daha büyük tek piramit yapıları dikkat çekiyor. Peki bu özel açısal yerleşimin bir sebebi olabilir mi? Evrendeki her şey gibi bunun da bir anlamı olduğu düşünülüyor. Daha dikkatli incelendiğinde bu bölgedeki yapıların Pleiades takım yıldızı ile belirli bir izdüşümsel bağlantı gösterdiği ortaya çıktı. Dünya üzerindeki piramitlerin Orion kuşağına göre hizalanmış olması gibi Mars'taki bu yapılar da Pleiades'a uyumlu bir şekilde yerleştirilmiş görünüyor. Mars'ın milyonlarca yıldır yaşama elverişsiz olduğu düşünülse de bu yapıların zamanla büyük ölçüde deforme olduğunu unutmamak gerekir. Ancak tüm aşınmalara ve deformasyonlara rağmen keskin kenarlı piramitsel yapılar hala seçilebiliyor. Bu durum Mars yüzeyinde gerçekten geçmiş bir uygarlık var olmuş olabilir mi sorusunu akıllara getiriyor. Eğer Mars'ta gerçekten piramitler ve gizemli yapılar varsa bunların kökeni ne olabilir ve dünya ile nasıl bir bağlantısı bulunabilir? Tüm bu sorular insanlık tarihine dair bildiklerimizi yeniden gözden geçirmemizi gerektiriyor. Teknolojimiz ve algımız geliştikçe acaba Güneş sisteminde daha neler keşfedeceğiz? İnsan merak ediyor. Fakat şu bir gerçek ki dünyada ya da nerede olursa olsun bu tarz yapılar belirli amaçlar uğruna belirli sebeplerden ötürü yapılmışlardır. Ve birbirlerinden ayrı gibi görünseler de aslında daha büyük bir ortak zekanın ve medeniyet anlayışının temeli olarak geçmişten günümüze kalmayı başarmışlar. Bize düşen elimizden geldiği kadarıyla bağlantıları birleştirmek ve büyük resmi daha net görerek gerçeği bulmak. Şimdi insan kendine şunu sormalı. Bütün bunların anlamı ne? Neden tüm bu gizemli yapılar bazı belirli takım yıldızlarına göre yapılmış? Bu gibi soruların cevaplarını yaşayarak ve araştırarak hep beraber bulacağız.
Bugünün köklerine birlikte indik. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer ilginç bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Belki bir sonraki videoda sizin fikrinize yer veririz. Yeni bir keşifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.